Basketbolda 38. Erkekler Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı Beşiktaş'ı 85-83 yenen Fenerbahçe kazandı.
Basketbol Süper Ligi ve Türkiye Kupası'nda 2024-2025 sezonunun şampiyonu Fenerbahçe ile her iki organizasyonun ikincisi Beşiktaş, 38. Erkekler Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda karşı karşıya geldi. Maçın bitimine 5 dakika 55 saniye kala hakemler tribünlerdeki patlayıcı maddelerin çıkardığı sesler ve küfürlü tezahüratlar nedeniyle 3. anonsu yaptırarak kural gereği soyunma odasına gitti. Kural gereği verilen 15 dakikalık aranın ardından karşılaşmaya devam edildi. Son bölümleri büyük çekişmeye sahne olan mücadeleyi Fenerbahçe 85-83 kazandı. Tarihinde 8. kez Cumhurbaşkanlığı Kupası'nın sahibi olan Fenerbahçe, böylece geçen sezonun 3 kupalı zaferini 4. kupayla taçlandırmış oldu.
Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran bu ailenin parçası olmaktan dolayı gururlu olduğunu söyledi.
Vallahi çok güzel bir gündü. Hakikaten gurur duyuyorum. Bu ailenin bir parçası olmak benim için çok gurur verici. İlk kupa, Türkiye'nin basketteki en büyük kupası. İnşallah daha çok gelecek. Burada başta antrenörümüz, oyuncular, sonra Ali Koç, Sayın Koç, başkanımız Sertaç Bey. Hepsini tebrik ediyorum. Çok mutluyum, çok gururluyum. İnşallah daha nice nice sizlerle böyle röportaj yaparız galibiyetten sonrası inşallah. İkinci adımı diyebiliriz. <laughs> Evet, ben bunu söylerken samimi olarak söylüyordum. Birlik beraberliksiz hiçbir şey olmaz. Olsa da tadı olmaz. Dolayısıyla onlar benim samimi düşüncelerim. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.